Ee, Doktor Nihat Şen, kentsel dönüşüm uzmanı, mimar. Nihat Bey, nerelerdesiniz yahu?
<laughs> Kerem Beyciğim günaydın, iyi yayınlar diliyorum. İnanın ben de sizleri çok özledim ama tabii e, bu memleket aşkı, dava aşkı, e, mesleki sorumluluk maalesef Türkiye'nin her yerine bilgi, deneyim, tecrübelerimizi anlatmaya gidiyoruz.
Sağ olun.
En kısa sürede görüşürüz inşallah.
İnşallah. Nihat Bey, çünkü şöyle ya, hep bir e, felaket konuşmayalım yani.
Evet.
Güzel şeyler de konuşalım. Ben biraz söz ettim. Yani İstanbul, yani ben mesela şu tanımlamayı da sevmiyorum. Mega kent. Ne mega kenti? Ülke gibi İstanbul. Ama e, projeler de var. İstanbul nasıl rahatlatılabilir? Yaşanılır hale nasıl getir, e, gelebilir? Çünkü her geçen gün İstanbul aslında eksiye gidiyor. Yani hem yurt dışından çok insan geliyor. Görmek için bu kıymetli bir şey. Ama yaşamak da zor. E, malum konuşuyoruz. Kira fiyatları, konut fiyatları aldı başını gidiyor. Kabus. Tam adıyla kabus. Bir ulaşım kabusu var. Başta taksiciler. İyi niyetle işini yapanları ayrı koyuyorum. Ama bir kabus var. Şimdi AK Parti bir proje ortaya koydu. Diyor ki e, projede başta emekliler. Memleketlerine dönerlerse biz onlara gittikleri e, memleketlerinde kolaylık sağlayalım. Elektriği, suyu daha hesaplı yapalım. Ama dönsünler. E, siz bir kentsel dönüşüm uzmanısınız. Yani kurtuluş bu mudur?
Şimdi Kerem Beyciğim, benim bir felsefem var. Benim hayatımda yapacağız, edeceğiz yok, çarçuk yok. Çünkü zamanın maddi değeri ölçülemiyor. Servetinizi verseniz beş dakikanızı geri almanız da mümkün değil. O yüzden en büyük sermaye zaman, öyle değil mi?
Çok önemli.
Bu nedenle yapacağız, edeceğiz, öyle bir şey yok. Şimdi eğer hakikaten sizin ifade ettiğiniz şekilde bir terse göç planlanıyorsa eyvah, eyvah diyorum yani. Niye eyvah? Taşıma suyuyla değirmen dönmüyor Kerem Beyciğim. Yani gerçeklerin masa üstüne yatırılması gerekiyor. Şimdi İstanbul niye İstanbul? Neden İstanbul? Taşı toprağı İstanbul değil mi?
Ben söyleyeyim mi? Ben söyleyeyim mi?
Evet.
Dünya bir tek bir ülke olsaydı başkenti İstanbul olurdu.
Evet.
Denir ya.
Evet. Evet. Evet.
O yüzden İstanbul.
Tabii İstanbul hakikaten İstanbul. Tarihiyle, doğal güzelliğiyle, e, ulaşım akslarıyla, boğazıyla, istihdamıyla, ekonomisiyle, değil mi?
Evet.
Bir dünya başkenti sizin ifade ettiğiniz gibi.
Evet.
Ama her geçen bir zaman üzerine katlayarak devam ediyor. Yani biraz önce siz işte sarı bir şeylerden bahsettiniz.
Evet.
Bakın Böyle bir kontrolsüz şehri güvenlik açısından da zapt etmeniz çok zora girebilir. Hele dünyada göçün, ulusal göçün e, olduğu bu yüzyıldaki bundan sonra devam edecektir. Ve hep işte küresel ısınma doğal afet deniyor. Ben küresel göç de bir doğal afettir artık. Şimdi İstanbul'un bazı bölgelerinde dünyanın değişik bölgelerinden gelen vatandaşlar da var. Öyle değil mi? Şimdi bizim terse göçü işte maddi destek veriyoruz. İşte aracınızı vereceğiz. Elektriğinizin suyunu indirim yapacağız. Bununla olmaz. Bir kere İstanbul'u geri Anadolu'nun diğer yerlerine götürebilmemiz için vatandaşın önce geri dönüşü niye dönecek? Ulaşım aksını çözeceksiniz. Ona ev yapma hakkı vereceksiniz. Şimdi anadan babaya araziler geçerken Kerem Bey bölünüyor kardeşler arasında. Ata evi, baba evi yapılmış. Bölünen bahçeler, arsalar üçüne benim e, emekli Hüseyin amcam döne, dönecek de ev yapamayacaksa nasıl dönecek? Öyle değil mi? Bir kere bunu çözeceksiniz. Ayrıca bölgenin değerlerini koruyarak bu insanların yani terse göçü teşvik etmek anlamında söylüyorum. Sosyal donatı anlamında. Bu ne demek? Çocuğunun eğitimini hakikaten büyük şehirde alabilme kriterlerine sahip güvenli bir eğitim politikası. İki, emekliler dediniz. Emeklilerin en büyük e, sorunu sağlık. Öyle değil mi?
Evet.
İstanbul'da her yere emekli çok kolay ulaşılabiliyor. Hastanesi var, bilmem neyi var. O zaman bu vatandaşlarımızı terse göçü teşvik ederken demek ki sağlık sistemimizi, doktorları, hastanelerimizi de yerleşim alanlarını en kısa yerde çözmeniz lazım. Üç, yani benim vatandaşım gidecek. Bağına bahçesine bir ilçeye gidecek. Öyle değil mi?
Evet.
Belki de burada bir şeyle uğraşacak. Emekli de olsa tarımla uğraşacak. Ona üretim teşvikli bir sistemin, desteğin sağlanması lazım. Sadece işte şu kadar para veriyorum bunu demekle maalesef bitmiyor. Öğretmen sayılarına varıncaya kadar terse göçü teşvik edeceğiniz bölgelerde nitelikli öğretmenleri oraya atamak durumundasınız. Şimdi yerel idareler Yani yerel idareler de terse göçte cazibeli bir yer olabilmesi için ehliyet, liyakat, ufku geniş, dünyayı görebilen yönetim anlayışının da mutlaka orada olması lazım. Öyle değil mi?
Evet.
Çünkü altyapısıyla üst yapısıyla belediyeler artık kendi ekonomisini, kendi sağlığını, kendi ulaşım aksını, kendi bütçesini, kendi gelirini geliştirebilen bir yarı kamusal e, e, yönetimlerdir. O zaman bizim buradaki de yönetim anlayışımızı, kadrolarımızı da bir e, bilgilendirmemiz gerekiyor.
Gözden geçin. Tabii.
Öyle değil mi?
Nihat Bey.
İmar planlarının bir kere, bakın imar planlarını çözemediğiniz takdirde siz şehrinizi elli yılı gözeten, yüz yılı gözeten bir imar planlarını yapmadığınız takdirde siz sorunlu İstanbul kadar başka sorunlu şehirler mi yaratmak istiyoruz?
Evet.
O kadar basit değil. Altyapısıyla, üst yapısıyla, arıtmasıyla, enerjisiyle, öyle değil mi?
Tabii.
Olayı bütüncel görecek.
Tabii tabii.
Sinemasından tiyatrosuna, kafesinden restoranına varıncaya kadar benim büyük şehirde tüm ihtiyaçlarını sosyal yaşam anlamında o konfor olmasa bile o konfora yakın bunları götürmek durumundasınız ki benim emeklim gitsin, değil mi?
Tabii.
Tiyatrosuna gitsin, hastanesine gidebilsin. Bunun gibi bir takım şeylerin de mutlaka planlama açısından ele alınması gerekiyor Kerem Beyciğim.
Nihat Bey o kadar haklısınız ki yani e, adeta kendim konuşuyormuşum gibi e, dinliyorum sizi. E, o kadar içselleştirdim ki sözlerinizi. E, zaten cümleye şöyle girdiniz ya, benim Jack Jack'ta işim yok. Benim de yok.
Evet, evet, yok, evet.
Vallahi yok. Benim de yok. Peki, peki ama ben de kitabın orta yerinden sorayım. Bir İstanbul meselesi var. İstanbul nasıl kurtulur Nihat Bey?
Öncelikle e, bir kere sağlıklı bir kente ulaşmamız lazım. En önemli yapılması gereken şey, bir kere beklediğimiz bir deprem var.
Evet.
Bakın, yıllardır bunu ifade ediyoruz. Diyoruz ki Allah korusun ama bilimin de yani göz ardı edemeyeceğiz.
Allah korusun. Tabii tabii yani bağıra bağıra geliyor.
Yani meslektaşlarımız, yer bilimciler şiddetine varıncaya kadar söylüyor. Yıllardır da biz diyoruz ki ya, ya Allah rızası için adedine varıncaya kadar, ilçesine varıncaya kadar söylüyoruz. Lütfen, bina bina biliyoruz ya, lütfen şunu bir an evvel yenileyelim.
Bina bina.
Bunu siyaset üstü görün lütfen. O belediye meclisi üyeleri hangi siyasi görüşe sahip olursa olsun siyasi çekişmelerle belediye meclisinde işleri baltalamayın.
Önünü açın. Alan bazlı dönüşüm modellemeleriyle belediyelerin bu işe müdahil olmalarının mutlaka sağlanması lazım.
Evet.
Bakın yasa yürürlüğe gireli iki bin on iki neredeyse kaç yıl oldu değil mi? dokuz on yıl oldu.
Evet. on bir yıl.
Acilen diyoruz ki ya bir buçuk milyon konutun acilen yenilenmesi gerektiğini ifade ediyoruz. Önce sağlıklı yaşam riski olan binalarımızı tırnak içinde söylüyorum Kerem Beyciğim, parsel bazlı değil alan bazlı dönüşüm modellemeleriyle bunu bir an evvel yapmamız lazım. Bir de bu işin ekonomisi.
Bunu yaparlarsa zannediyorlar ki komünizm gelecek.
Ya, <laughs> böyle bir şey yok tabii. Yıllardır Türkiye'de uygulanan bir şey var. Maalesef özür dilerim. Bu vatandaşlar, bu insanlarımız modern hapishanelerde robotik yaşam şekilleriyle baş başa bırakıldı. Lütfen alan bazlı dönüşüm modellemeleriyle bizi biz yapan değerlerimize sahip çıkarak altyapısıyla, üst yapısıyla, mimarisiyle, enerjisiyle, çöpüyle, ulaşımıyla, otoparkıyla, donatı alanlarıyla lütfen hakikaten yaşanmaz yeri daha yaşanmaz hale döndürmeden işte alan bazlı yapalım.
Evet. Evet.
Ama bu işin ekonomisinin ve finansının da halledilmesi lazım. Bunu merkezi hükümetten gelecek kaynaklarla yapmamız mümkün değil. Bakın altı Şubat Kerem Bey, elli binin üzerinde vatandaşımızı kaybettik. Öyle değil mi?
Evet.
Türkiye'de doksan dokuz depremini unutmayalım. Yıllar geçti aradan. Diyoruz ki bu bir ulusal meseledir. Kamusal olarak ele alınması gereken bir meseledir. Bakın altı Şubat'ın on birindeki Türkiye ekonomisine maliyeti yüz milyar doların üzerinde. Demek ki finansını ve ekonomisini çözemediğiniz hiçbir şeyde yapmanız mümkün değil. Nasıl cebinizde eğer sigortanız yoksa Kerem Bey, paranız da yoksa doktora gidebiliyor musunuz? Böyle bir şey mümkün değil. Bu nedenle diyoruz ki kendi yatırım finansmanı maliyeti kendi içinden çıkaracak ilave bir yoğunluk, fazla bir ilave yoğunluk getirmeden bu sürecin paydaşlarının da bir araya gelerek mutlaka bunu başarmamız lazım. Bunu bir takım yerlerde uyguluyoruz Kerem Beyciğim.
Evet.
Yani Türkiye'de uygulanan yerler var, yok değil. Ama yarın endişe duyuyorum seçilemem diye bir, bir yönetim iktidarı ortaya koyarsanız bunun hesabını inanan bir toplum olarak diğer dünyada verirsiniz. Artık Sayın Bakan da açıkladı. Bu işi dedi artık suistimal edecek her şeye son veriyoruz.
Zaten yani mesela aslında e, Nihat Bey e, inanan meselesi dikkat çekmeniz önemli.
Denetimden kontrolüne varıncaya kadar.
Toplum inanıyor. Yani beş günde seksen bin başvuru var. Mesela e, kentsel dönüşüm ile ilgili. Aslında insanlar yani kendi mezarlıklarında tırnak içinde, ya ayıplayan olursa da özür dilerim ama ya, ya, yaşamak kim ister ki?
Estağfurullah.
Yani kendi mezarında biliyor, bina dökülüyor, ediyor. seksen bin başvuru var. Bu da önemli aslında. Yani e, zihinler ikna ama bunun hayata geçirilmesi, kolaylaştırılması, olanak sağlanması. Mesela e, ben size e, çok küçük bir örnek vereyim. E, bir kentsel dönüşüm bir apartmanda e, karı koca e, altmışın üzerindeki yaşlardalar. Bu da ayıplanmasın. E, diyorlar ki ya biz bu saatten sonra nereye taşınacağız?
Evet.
E, kiraya çıkacağız. E, işte bu, bu yani diyor ki mesela benim yatağımı kim taşıyacak? Hani bu meselenin bir de sosyal şeyi de var. Yani e, bunu da zihinden çıkarmamak gerekir. Yani e, herkesin aslında el birliğiyle, kimse kendi tabutunda yaşamak istemez. Bunun da organize edilmesi gerekiyor.
Yani şimdi benim Hasan amcam parası yoksa ne yapacak yani?
Evet. Evet.
İşte siz söylüyor, tabutuyla yaşamak zorunda kalıyor.
Evet. Evet.
Bu işin yıllarca zaten yavaş gitmesinin nedenlerinden biri ekonomik nedenler.
Evet. Evet.
Bu nedenle bizim vatandaşa mali yük getirmeden, biz bakın Kerem Bey, bizim vatandaşımız devletine, kurumuna inanır ve güvenir.
Evet.
Biraz önce bir şey ifade ettim. Sürece yerel idarelerin mutlaka girmesi lazım.
Evet.
Yerel idareler de bir kamu kurumudur.
Kavgasız gürültüsüz hem de.
Evet, kurumdur. Ama bu dönüşüm modellemesini yaparken de ayağı yere basan, bütçesi çözülmüş, finansmanı çözülmüş. Niçin? Nasıl? Hangi metotla? Ne zaman? Vatandaşın anlayabileceği bir şekilde anlattığınız takdirde bizim vatandaşımız sürece dahil olur.
Evet.
Ama bu işi rant amaçlı, gelir amaçlı ele aldığınızda mülkiyet hakkı karşınıza çıkıyor. Ne yaparsanız yapın.
Tabii.
Bu nedenle diyoruz. Esas sorunuza gelince öncelikle bu. İki, İstanbul'a nüfusu artırıcı bir takım şeylerin önüne geçilmesi lazım. Göç engellememiz lazım bir kere. Göç engellememiz lazım. Bu nedenle biraz da önce ne dedim? İstanbul önemli. O, yani Allah korusun. Deprem olduğunda sanayisi değil mi? Yani Marmara bölgesi Türkiye ekonomisinin yarısını neredeyse yönlendiriyor.
Bakın vuruyorum vallahi.
Yani şimdi diyorum ki bakın Türkiye'yi sarsar milli güvenlik sorunu.
Milli güvenlik sorunu yani İstanbul'un.
Bu nedenle bu bir kere buradaki, bu bölgedeki sanayilerimizi Anadolu'nun ulaşım aksları çözülmüş, havaalanları olan, limanları olan yerlere yayalım. Yaydığımız takdirde göç de gidecek yersine. Öyle değil mi bir kere? En önemli konulardan biri bu.
Üç, hakikaten biraz önce söyledim, göçü terse teşvik etmek istiyorsak imar planından tutun sağlık, eğitim, donatı, kültür, her şeyi çözmeniz lazım. Tarımı, tarımı vatandaşımız ürettiğinde alım garantisili bir tarım sistemini mutlaka hayata geçirmeniz lazım ki benim orta yaşlı kardeşim bile, çok affedersiniz, on tane inek sattığında ürettiği sütü bir su bedeline satmayacak. Bunu bilecek. Bunu böyle bakmamız lazım. Böyle planlamamamız lazım. Yani sadece bir yere yatırım yaparak İstanbul'u boğmayalım. Başka İstanbul'umuz yok.
Ah be. Ee, Doktor Nihat Şen. Valla e, kelimeler kifayetsiz. O kadar net anlattınız ki.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim Nihat Bey.
En yakın zamanda görüşmek üzere Kerem Bey.
Sağ olunuz.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olunuz. Ee,